Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Uzun bir süredir ya kart numarası videoları çekiyorduk ya da deste tanıtımlarından bahsediyorduk. E, numara öğretmeye başladığımızdan beri koyverdiğimiz bir konsept vardı. Bu konseptle ilgili bir hatırlatma yapma ihtiyacı hissettim. Bugün iki tane çok sık kullandığım ve çok çok başlangıç seviye, çok basit seviye olan kat göstereceğim. Bunlardan bir tanesini mutlaka daha önceden görmüşsünüzdür. Belki adını biliyor olma ihtimaliniz de vardır ki Swing Cut, şu hareket. Zaten birçoğunuzun bildiği bir hareket. Bir tanesi de bilme ihtimalinizin biraz daha düşük olduğu Swivel Cut, yani şu hareket. Bu iki kat benim numaralarda, numaraların öncesinde, sonrasında ve açıklama esnasında çok sık kullandığım hareketler. Ve şimdi bu hareketlerin mekaniğini hep beraber öğreniyoruz. Bu hareketler birer sahte kesme değil. Normal bir şekilde desteği kesiyoruz. Hani sahte kesmelerde de kullanabiliyoruz ama e, asıl yapılış amacı hem bir görsellik sağlamak hem de konuşuyorsak o esnada akıcılığı arttırmak. İlk önce Swing Cut'tan bahsedelim, şu hareketten. Bu zaten birçoğunuzun daha çok gördüğünü düşündüğüm bir hareket. Zaten çok basit bir hareket. Kısaca anlatıyor olalım. Şu şekilde tutuyor olacağız. E, baş parmak aşağıda, orta parmak ve işaret parmak yukarıda, yüzük parmakta serçe parmağında boşta kalması lazım. Ve ben sol elimi daha sık kullandığım için kartları sol elime almayı tercih ediyorum sağ elimden. Dolayısıyla siz eğer e, sağ elinizi kullanıyorsanız veya kartları sağ elinize doğru alacaksanız benim yaptığımın tam tersini düşünmeniz gerekiyor. Burada parmakların konumu şu şekilde. Baş parmak, şimdi kartları sol elimize doğru alacağız ya. Baş parmak şu destenin alt kısmında ortadan bir tık daha sağda. E, işaret parmağında olabildiğince şu üst tarafta ortada olması gerekiyor. Dolayısıyla e, orta parmağın biraz daha dip ta- tarafta olması gerekiyor. Çünkü eğer bu şekilde konumlandırmayıp şöyle tutarsak hem şöyle paket kartları kesemeyiz hem de şu orta parmağa paketin takılma olasılığı artar tam şu noktada. Dolayısıyla orta parmağı olabildiğince ters tarafa alıyorum. Ters taraf ne demek? Ben kartları sol elime doğru alacağım için parmağım olabildiğince sağda ve işaret parmağım da olabildiğince ortada. Ve şöyle küçük porsiyonlar keserek bunu işaret parmağımız ve baş parmağımız sayesinde diğer avucumuz içine aktarıyor olacağız. Bunu şöyle destenin yaklaşık yarısına yakınını keserek de yapabilirsiniz. Ama şöyle küçük paketler keserek daha da güzel bir görsel sunabilirsiniz. Zaten çok basit bir hareket dediğim gibi. Yapmaya başladıktan bir süre sonra otomatiğe bağlayacaksınız. Ve bu hareketi eğer bugüne kadar kullanmadıysanız da rutinlerinize ekleyebileceksiniz. Çok fazla bir kullanım alanı yok. Sadece bir tane sahte kesmede kullanıyoruz. Maça dokuz en üstte, karo dokuz en altta. Bahsettiğim kesme de şu. Bu zaten neredeyse hepinizin bildiği bir sahte kesme. Destenin sıralaması değişmiyor. Bu harekete de mesela swing cut'la başlıyoruz. Onun dışında mesela bazı cardistry hareketlerinde de mesela e, sibil yaparken vesaire Z-grip'i aldıktan sonra şurada mesela bir swing cut kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu swing cut bizim sadece şu görselden daha fazlasını e, yapmamızı sağlıyor diyebiliriz. Zaten dediğim gibi birçoğunuzun bildiği bir harekette, çok meşhur bir hareket. E, swivel cut'ı bilme olasılığınız biraz daha düşük. Onu da zaten birazdan konuşuyor olacağız. Son kez Tutuşta üç parmağın olduğundan bahsettik. Baş parmak altta, yüzük parmakla serçe parmak boş olacak şekilde diğer iki parmak yukarıda ve kartları ne tarafa alacaksak o tarafa olabildiğince açmaya çalışıyoruz. Boş bırakmaya çalışıyoruz ki şu paketi kestiğimizde orta parmağımıza takılmasın. Dediğim gibi şöyle ortaya yakın bir yere tutarsak hem sürtünmeden kaynaklı hem de şöyle parmağa denk geldiği için buradan takılma olasılığı yüksek. Dolayısıyla tutabildiğim kadar parmaklarımı sağ tarafta tuttum ve küçük paketler keserek bu paketleri baş parmağım ve işaret parmağım sayesinde diğer elime aktarıyorum. Zaten dediğim gibi yaptıkça hızlanacağınız çok çok basit seviye bir hareket. Yapılış da bu şekilde. Yani bir anda aklıma geldi, paylaşma ihtiyacı hissettim. Dolayısıyla Swing Cut'ı bilmeyen neredeyse kalması diye uğraşıyoruz. Bunu öğrendiysek bir de Swivel Cut'ı konuşalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Swivel Cut aslında dışarıdan yapması daha zor gözükse de Swing Cut'ı öğrendikten sonra çok kolay bir hareket. Çünkü Swing Cut'ta şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı kere belki aynı hareket tekrarlamanız gerekirken Swivel Cut'ta öyle değil. Bu harekette toplam bir, iki, üç tane aşama var. Şimdi bu aşamaları konuşalım. Dediğim gibi Swivel Cut'ı yapabilmeniz için önce Swing Cut'ı bir öğrenmeniz gerekiyor. Hani şu kestiğiniz ufak paketi diğer elinize aktaramıyorsanız bile şöyle destenin yaklaşık üçte birlik kısmını veya daha küçük bir kısmını şu şekilde tutabilmeniz gerekiyor. Bunu bu şekilde tuttuktan sonra şu diğer boşta olan elimizin işaret parmağıyla bu paketi döndüreceğiz. Tabii neyin etrafında dönecek? Desteği tuttuğumuz şu, daha doğrusu Swing Cut'ı açtığımız şu işaret parmağımızın etrafında. Zaten siz bu paketi şuradan ortadan tutup çevirdiğiniz anda yukarıdaki, e, daha doğrusu benim şu andaki pozisyonda sağ elimin serçe parmağı, özür diliyorum, işaret parmağı etrafında dönmeye başlayacak. Tekrar kestim. Şuradan desteği tutup şöyle çektiğim anda zaten parmağınızın etrafında döndüğünü göreceksiniz. Şimdi bu hareketin aynısını yine sağ elimin bu sefer baş parmağı için yapacağım. Tekrar bir swing cut. Bu sefer baş parmağımla çekiyorum. Diğer baş parmağım etrafında paket dönüyor. Ve son olarak elimde kalan son paketi kapatıyorum. Tekrar kestim swing cut'ı. bir, tekrar iki, üç. Bu dediğim gibi ilk başta kartları düşürme olasılığınızın olduğu ama yapa yapa daha çok hızlanacağınız bir hareket. Dediğim gibi şu paketi zaten kesebildikten sonra hareket gayet kolay. Burada yavaş yaparken zor gözüküyor. Kartları düşürme ihtimaliniz tabii ki olacak. Ama Roma bile bir günde kurulmadı demişler. Pratikte bu hareketi kusursuz bir şekilde yapıyor olacaksınız. Zaten çok basit başlangıç seviye kesmeler bunlar. Dolayısıyla her sihirbazın bilmesi gereken hareketler diyebiliriz. E, Swing Cut'ın kullanım alanlarından onu anlatırken bahsetmiştik. E, bu hareketi mesela nasıl kullanabiliriz görsellik dışında? Mesela seyirciye bir tane kart seçtirdiniz. Karo altı. Şöyle mesela Desteği kesip kartı araya koydurmak yerine şöyle mesela yapabilirsiniz. İlk hareketini yaptığınız swivel cut'ın, ikinci hareketini de yaptığınız seyirciden kartı araya koymasını istiyorsunuz. Seyirci kartı buraya koyduğu anda serçe parmağınızı şuraya koyup burayı kapatıyormuş gibi yaparak daha sonrasında da buraya şöyle parça parça keserek kartı en üstte taşımış olabilirsiniz. Tabi bu sizin varyasyonlarınıza bağlı olarak yapacağınız bir şey ama swivel cut'ın da böyle bir kullanım amacı olabilir. Dediğim gibi biraz görsellik katıyor, biraz daha sizi profesyonel gösterecek ve tabii ki sunumlarınızı daha iyi bir noktaya getirecektir. Son kez gösterme ihtiyacı hissediyorum Swing Cut'la Swivel Cut'ı beraber. Ne dedik? Desteği eğer sol elimize doğru alacaksak sol tarafı olabildiğince boşaltıyoruz. Alt tarafta e, baş parmak, üst tarafta orta parmakla işaret parmak. Desteği kestim. Şu anda bu par, e, peri havada tutan kısım işaret parmağım ve baş parmağımın bir kısmı. Alttaki peri zaten orta parmakla baş parmak yine havada tutuyor. Daha sonrasında şu iki parmağımla baş parmak ve işaret parmakla bu kartı çekiyorum. Daha doğrusu bu peri ve küçük parçalar halinde bu hareketi tamamlıyorum. Swing Cut böyle. Swivel Cut ise şu şekilde dedik. Yine desteği şu şekilde keserek başlıyoruz bir swing cut başlangıcıyla. İşaret parmağımla döndürdüm. Tekrar bir swing cut. Şöyle bir de baş parmağım sayesinde döndürdüm. Hareketi tamamladım. Swing Cut'la Swivel Cut bu şekildeydi. E, kafanıza bir soru işareti kaldıysa mutlaka e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Veya videoyu tekrar izleyebilirsiniz ama gördüğünüz gibi çok basit mekanikleri olan, hani öğrenmesi belki bir gün bile sürmeyecek basit birer tane cut. Dolayısıyla bu hareketler bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.